Bu Küçük Ayasofya'da, Küçük Ayasofya Medresesi sokağında dolaşırken bir baktık karşımıza bir hastane çıktı. Hani öyle böbrek kalp falan değil. Televizyon hastanesi. Bu da var. Bu da buranın renklerinden biri. Önce televizyon hastanesinin başhekimi. <laughs> Doktorumuzla tanışalım.
Küçük Ayasofyalıyım. 1968 yılından beri buradayız. İlk abimle beraber kurduk burayı. O yıldan beri faaliyette devam ediyoruz.
Hani tamirci değil de hastane. Niye?
Televizyon Hastanesi ismi 1985 yılında, bundan 26 sene önce bir gazete muhabiri buradaki iş yerine televizyon tamircilerinin geldiğini öğreniyor. Bizden gelip izin istedi. Resim çekiyor. Ertesi günde haberi hazırlarken TV Hastanesi tamirciler bile onlara gidiyor diye kendi aklında bir manşet yakıştırması. Oradan geliyor ismi.
Enteresan. Çok yerde görüyorum hastane böyle, televizyon hastane.
Bu herkesin hastane yazmasının sebebi biz 90 yıl, 96 yılında tekrar haber olarak çıktığımızdan sonra herkes bu ismi kullanmaya başladı. Ama aslında televizyon hastanesi bir tane, o da tamircilerin geldiği önceden ve güven duyulan yerdir televizyon hastanesi.
O zaman patentini almak lazımdı belki o ismi.
Patentini alamıyorsunuz çünkü Haseki Hastanesi, Cerrahpaşa Hastanesi kullanılan genel bir şey olduğu için zaten bu isim herkes kullanmaya başladı. Bilgisayar Hastanesi, koltuk hastanesi, ayakkabı hastanesi, artık herkes hastane oldu.
Tamirat hastane oldu.
Hastane oldu.
Küçük Ayasofya sokaklarında böyle ilginç mekanlar çok. Buraları gezdiğinizde, bu sokakları dolaştığınızda böyle enteresan esnafın çalıştığı enteresan isimli sokaklarda ilginç iş yerleri de bulabiliyorsunuz. İstanbul 72 milletin cirit attığı her sokağa sürprizlerle dolu bir kent demiyor muydum ben size? İşte onlardan biri de buradaydı, Küçük Ayasofya'da.